Sen cevabımız bu mu anne? Aa, aa. E ne yapalım İpekciğim? Depresyona mı girelim yoksa yas tutalım? Ne yapalım sen söyle. Ben depresyona girdim zaten. İpek bana bak. İpekciğim. İpek. İpek. Bana bak. Öyle depresyona girmek falan yok tamam mı? Anlaşıldı mı? Ayaklarının üstünde duracaksın, toparlanacaksın, başında dik olacak. Bundan sonra ben de yanındayım. Birlikte hareket edeceğiz. Görkem'e de hiçbir şey hissettirmeyeceğiz. Anneciğim seninle hiç kavga edemeyeceğim. Ben şimdi yatıyorum. Bugün bu olanlar yüzünden benim de cemiyetteki her şeyim yerle yeksan olacak. Bugün arkamızdan fısıldayanlar ...yarın karşımıza geçip aleni gülmeye başlayacaklar. O yüzden sakın bana poz kesmeye kalkma. Ayrıca dua et ki... ...o zavallı kızcağızın katili bir rol çıksın. Çünkü ben Görkem'in karşısına geçip senin baban katil diyemem. Şimdi... ...odana çıkıyorsun... ...üstünü değiştiriyorsun... ...makyajını yapıp kahvaltıya geliyorsun. Günaydın anneciğim. Günaydın. Hadi kay biraz yanına yatayım. Anne. Hı. Çok sıkıyorsun. Ama eskiden hep beraber yatardık. Küçüktüm o zaman. Sen benim için hala küçüksün. Benim için hep öyle kalacaksın. Peri mi üzdü seni? Seslerinizi duydum. Anneciğim çok özür dilerim. Çok özür dilerim senden. Çok özür dilerim. Hep benim suçum. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.